Kendimin ve hasta yaralının çevre güvenliğini sağladım. İyi misiniz? Bilinci kapalı. Hanımefendi, yüz on ikiyi arayabilir misiniz? Ağzında yabancı cisim var mı diye bakıyorum. Yok. Bak, dinle, hisset yapacağım. Solunumu var. Şimdi ikinci kontrollerimi yapıyorum. Vücudunda mora, morarma, kanama veya yabancı cisim var mı diye bakıyorum. Hiçbir şey yok. Profesyoneller gelene kadar hasta yaralıyı koma pozisyonuna sokacağız. Yine profesyoneller gelene kadar üç beş dakika arayla solunumunu kontrol ediyorum. Tamam. Bitti.